Herkese selamlar arkadaşlar. Arkadaşlar, az önce paylaştığım bir moral bozucu videodan sonra, sigortanın fiyat artımı videosundan sonra biraz bir de moral verici bir video açmak istiyorum. Şöyle kimliklerimiz onaylanıp gelmeye devam ediyor. Şöyle hepsini geldi. Aile olanlar var, tek olanlar var. Şimdi bunların içinde giriş çıkış yapan arkadaşlarımız da var. Şu mesela giriş çıkıştan gelen bir kimlik. Giriş çıkış yaptı, onaylandı. Burada sevindirici haber şu. Şimdi açıyorum. Göstermemeye çalışacağım. Şöyle, hatta şunu çıkarıyorum. Şuradan şöyle sevindirici haber bu. 2 yıllık oturma izni. Giriş çıkış yapan arkadaşlarımıza 2 senelik onaylananlar da var. Tabii 1 senelik onaylananlar da oldu. Bizler bunları bilerek zaten 2 seneliğe başvuru yapıyoruz. Sizler de bunların bilincinde olarak yine 2 seneliğe başvuru yapın. 2 senelik başvuru yaptınız diye 2 senelik kimlik geliyor demek değil bu. Ama böyle giriş çıkış yapan arkadaşlardan, kaçak kalan arkadaşlardan 2 senelik de kimlikler onaylanıyor. Eğer sizler de hala kaçaksanız, oturma izni almak istiyorsanız, hatta 2 senelik başvuru yapmak istiyorsanız bizlerle iletişime geçersiniz. Sizlere yardımcı olmaya çalışırız. Her ne kadar sigorta fiyatları biraz yükselmiş olsa da yine de burada kalmak için bir işiniz, bir aileniz varsa kalma bahaneniz vardır. Sizlere yardımcı olmak için buradayız. Şuradan telefon numaralarından bize ulaşabilirsiniz. Ofis ve iş telefonlarından. Sizlere her türlü yardımcı olmaya çalışacağız. Şimdilik bu kadar. Kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın ki canlı yayınlara katılasınız. Görüşmek üzere.